Ya bir purlov eksikti ya.
Aa, tabii ki de. Ya ama diyorum işte öyle ben WhatsApp'tan yazdım sana söyledi. Ben ilk tepkime doğru diyor. Daha dün devam edecektim ben. Ya konum yanlış diyor da ben dedim hani bulunduğu konumdan biraz daha
Allah sonumuzu hayır etsin.
Evet, biraz daha etekli olabilir.
Magmazor ma- mağarasında Allah sonumuzu hayır etsin. Yapma artık şöyle espri kanka, niye yapmayayım?
Aynen öyle.
Ben yapmıyorum ki, espri kendi geliyor.
Let's get to gathering.
Yanlış olabilir diye yazmıştım yani. Ama büyük ihtimalle yanlış olabilir. Tamam o zaman istersen. O zaman bekle, benden haber bekle o zaman.
Vay be, eski serverımızda uçardık buralarda.
Serkan. Fırında patates.
Oğlum vallahi sonradan renderlanıyor.
Film.
Yemin ediyorum sonradan geliyor. Ben geçiyorum bunu, görmemem imkansız birader.
Tam geri var.
Exactly what we're looking for.
Ay exactly ne ağzını.
Götüremeyeceğim o zaman.
Yani.
İyi. Yarın yaparım o zaman. Ben de bugün yapayım. Nerede baktınız oğlum? Buldunuz mu?
Kıraç, kıraç.
O sana işte ev var ya şehir sokakları.
Şirin Tepe'yi nerede soruyor ya?
Kıra- kıraçlar geliyor. My name is Kıraç. Bak yine bir espri daha yaptım. Nerede, nerede, hani nerede? Hani nerede? Üstte misin? Nerede hani, daha yeşil, en yeşili orası. I am kör. Ye anasını sayın seyirciler.
Good on ya.
I am kör, yes.
Let's find more.
Çekinme ya, lavın içinde çıkart. Direkt lavın içinde çıkart yani. Hiç çekinmene gerek yok. Nerede lan bu?
Burayı gösteriyor. Burayı gösteriyor. Burayı gösteriyor. Ya Allah'ım ya Rabbim, tipe bak. Nerede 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 ya? Ben onu nasıl alacağım birader? Evet yüzdüm oğlum. Lavda yüzen adam.
Yeah, that's the stuff.
Kışın yüzen adam. Allah'tan lava golemdeki lavdan değil ha. Ye bir tane. Kendine gel. Hatta şuradan da iç bir tane. Bakayım zırha.
Sahilinden yenilersine mi?
Oy. Lavdan su içiliyor bu arada. Center'da. Kışın yüzen adam.
O F T'nin eskiden Sami orada oturuyordu.
I am fabulous.
Ben oraya çok gittim geldim hep dolmuşun geçtiği yerde.
Table for two.
Orası zannedersem Sami daha da yukarıda oturuyordu. O bayağı yukarılarda olması lazım.
Kim bilir nereye götürüyorsun bizi pislik.
Onun şeyi
Pislik oyun.
daha tepelerde.
Biz alıyoruz o kadar para veriyoruz acı çekmek için bu oyunu.
Çünkü o zaman ben çok gittim geldim ya Sami'nin oraya.
Acı çekmek için oyun alıyoruz beyler.
Babamınki daha tepede kalıyordu. Benim tahmin ettiğime göre bu da yukarıda olması lazım. Eğer ana yola kadar
Hayır.
çabuk yürüyorsan iyi. E, bayağı, gerçi karşıdan da geçince dolmuşlar geçiyor epey. Tabii ya. Serkan, oradan dolmuşlar gelip gidiyor ya. Karşı tarafa geçince otobüstür, şeydir. Önemli olan sana ulaşımı şey olsun. Bak gene bakmakta fayda var. Fiyatı güzel.
Let's get some more of those.
Ya buna da bilmemesi. Nerede? Biz bu hızla var ya hayatta yetişemeyiz bu göreve. Vallahi yetişemeyiz. Bu hızla bir bok olmaz.
Exactly what we're looking for.
Exactly'ni başlatma şimdi. Ya bir purlov eksikti ya. Bineceğim mi? Bineceğim mi artık? Kim bilir nerede?
Good on ya. Let's find more.
Center'da lavdan su içiliyor. İyi yüzün ısındı ne? Tamam, indirme yap kanka. Oğlum insanlar manasız bunu nasıl geçebilir? Yani manasız sen bunu nasıl geçebilirsin? Yani kesin mana şart yani. Yani manasız imkansız abi yani. Başka hangi neyle geçeceksin ki bu görevi düşünüyorum. Boğulmazsak iyidir. Şunlar bizi öldürecek. Al işte ya. Yavaş yavaş. Ne oluyor? Nereye takıldım? Sen Allah kahretsin seni. Var ya.
Yeah, that's the stuff.
Oh, su da içtik. Oh. Nereye gidiyoruz? Bu çok sıkıntı ya. Şu bok yedik.
Good on ya. Let's find more.
Oğlum hayatta yapamayız. Bu görev G G ya. Zor abi, zor yani. Vallahi zor. Her içerideki daha da zor anasını satayım. Buraları yaptık diyelim. İçerideki nasıl yapacağız? Bir dakika.
That's the stuff, but we need heaps more.
Yok mu bana bir tek atmanız? Nerede, nerede, nerede? Burada, burada.
Let's get some more of those.
Evet. Bu laf, bu mağara patlar. Bizim görev G G olur diye düşünüyorum. Neredesin ya? Neredesin ya? Ya bir git sen de bir git. Ulan.
That's the stuff, but we need heaps more.
Senin hitsinin moruna. Nerede? Arkadaşlar deprem mi oluyor? Nerede? Kalbimde. Orada da değilsindir. Nerede?
Yazın Atilla oraya klima mlima böyle hani serinletici hiçbir şeye gerek yoktu.
Evet. Aynen.
Nerede oğlum? Hadi canım. Ben göremedim.
Kahve içer misin Serkan?
İçerim anne, içerim ya. Sabahtan beri telefon.
Ben göremedim aga.
Tamam. Onur kahve içer misin oğlum?
İçerim anne eğer mümkünse. Yok. Gören. Şu değildir değil mi? Bu tarafı gösteriyor. Aşağıda mı? Kesin aşağıdadır ha. Yani insanlar yumurta çalmıyor. Bir dakika. Aga o aşağıda bir yerde de. Bir dakika kırk saniye. Vur.
Neredesin ya? Bir dakika. Burası çok yeşildi. Ya bir git, bir git, bir git. Burada mı? Buradaymış. Bir dakika, ilk saniye.
Let's get some more of those. That's what I call right proper gathering.
Kaç. Oy, tamam. Oh, bitti.